Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükle ayraç içindeki adıl türü uyuşmamaktadır? Annesinin ölümünden sonra kimsesi kalmadı. Kimse kelimesi belgisiz adıldır. Dün gece kapınızın önünde bekleyen kimdi? Kimdi sorusuna verdiğimiz cevap oydu, buydu, şuydu olacağı için işaret zamirini anlattığı için soru zamiridir diyoruz kimdi kelimesine. Bir işe başlamadan önce ona danışmalısın. Ona kişi zamiridir. Yemek yerken kimse onunkilere dokunmadı. Buradaki ki eki ilgi zamiri olan ki'dir. Ki'den kastı onun yemeğidir. Bu da doğrudur. En yakın arkadaşım öteki mahalleye taşındı. Öteki kelimesi mahalle kelimesini nitelemekte. Hangi mahalle? Öteki mahalle. İşaret sıfatıdır burada. İşaret zamiri kullanılmamıştır. Cevabımız Edirne. Bu dizelerde yukarıdaki adıl türlerinden hangileri bulunmaktadır? İşim gücüm budur benim. Ben kişi zamiri, budur, bu kişi işaret zamiridir. Gökyüzünü boyarım her sabah. Hepiniz uykudayken uyanır bakarsınız ki mavi. Buradaki hepiniz kelimesi de belgisiz adıldır. Üçü de kullanılmıştır. Cevabımız Edirne. Yukarıda numaralanmış dizelerin hangisinde birden fazla zamir vardır? Kedim henüz 1 yaşında, uyur hep soba başında. Burada yok. Hem cesurdur hem de kurnaz, bir tıkırtı duyar duymaz. Burada da zamir yok. Uyanır aslan kesilir, gözleri volkan kesilir. Burada da zamir yok. O geldiği günden beri bizim evin fareleri. O derken kişi zamiridir. Bizim ev, buradaki bizim de kişi zamiridir. Birden fazla zamir kullanılmıştır. Cevabımız Denizli. Yukarıda numaralanmış dizelerin hangilerinde zamir kullanılmıştır? Uçaklar gelecekmiş, korkum yok. Benim, buradaki benim kelimesi kişi zamiridir. Kağıt gemilerim burada yok. Kurşun askerlerim hazır. Hem bunlar bozulursa, bunlar işaret zamiridir. Babam yenilerini alır, burada da yok. 2 ve 4 numaralı cümlelerde, 2 ve 5 numaralı cümlelerde zamir kullanılmıştır. Cevabımız Ceyhan. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde adıla yer verilmiştir? 2 numaralı cümledeki bana kelimesi kişi zamiridir. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çoğul eki alan sözcük zamir değildir? Dolaşmaya giderken bunları da yanınıza alın. Bunlar kelimesi lerler eki almıştır, zamirdir. Oradayken benimkilere de göz kulak olur musun? Benimkilere derken ilgi zamiri olan ki eki getirilmiş. İlgi zamiri vardır. Ler eki almıştır. Bunda da kullanılmış. Bu çalışma için sizlere çok teşekkür ederim. Siz kelimesi zamirdir. Ler eki almıştır. Başarı çıtamızı daha da yükseklere taşıyacağız. Yüksek kelimesi isimdir, zamir değildir. Lerler eki alan kelime budur. Fakat zamir değildir. Cevabımız Denizli.
Aşağıdaki bilgilerden hangisinin adıllar için söylenmesi doğru değildir? Kişi adılları dönüşlülük adıllarıyla kullanıldığında cümleye pekiştirme anlamı katar. Evet, örnek verecek olursak biz kendimiz bu işi halletmeliyiz derken biz normalde kişi zamiridir, kendimiz ise dönüşlülük zamiridir. Kendi kelimesi bizle kullanıldığında birlikte cümleye pekiştirme anlamı katarlar. Adıllar isimlerin yerine kullanılarak onlar gibi durum eki alabilir. Bu da doğru bir ifadedir. Örneğin durum eklerimiz e, a, d, da, den, dandı. Biz kelimesine bize, bizde, bizden ekleri getirilebilir. Bu da doğrudur diyoruz. Çekim eki alan adıllar adıl özelliklerini yitirir. Hayır. Çekim eki aldıkları zaman adıl özelliklerini yitirmez. Bize geldiler dediğimiz zaman buradaki bize kelimesi yine zamirdir. İsmin sözcüğün yerini tutmuştur. Cevabımız Ceyhan.